Tarçın. Tarçın. Bak. Bak burada ne var bak. Hadi gel. Hadi gel. Gel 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 gel. Günaydın. Günaydın. Gel fıstığım. Hadi gel. Gel. Atla. Tok musun yoksa? He? Havalı şey. Gelmeyecek misin? Tarçın. Aa, sen bizden niye kaçıyorsun ya? Hayırdır? Tarçın. Gel. E sen severdin. Aa, çok ilginç. Ne oldu kızım? Doğuracak mısın yoksa? Gel. Aa. Sevdirmiyor kendini. Önceden etrafımızdan ayrılmazdı ya. Bak dokundurmuyor.
Babaya isteksiz zaten.
Hayırdır? Küs müyüz? He? Tarçın, küs müyüz? Aa, tamam sevmem ben de ya. Küstüm. Küstüm ben de, gidiyorum. Gidiyorum işte. Buradan sevdirecek mi? Pandemi mi var kızım? Uzaktan mı sevdiriyorsun? Ne yapıyorsun ya? He? Cadıya bak, cadıya cadıya. Sen, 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 sen. Tarçın. Gel. Gel gel gel. Ben biliyorum seni sevmeyi. Ben seni. Ben seni sevmeyi. Gel. Hadi gel. Gel seveceğim, gel. Gel. Ha şöyle ya. Aa. İnsan sevdirmez mi ya? Kend... Pardon. <laughs> Kedi olduğunu unuttum. <laughs> Ay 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 ay. Sen bana niye küstün bakayım? Söyle bakalım. Niye küstün sen bakayım bana? Ha? Yok seni kim kız küstürdü? Hı? Sen ne güzel dolaşıyordun ayaklarıma benim. Hı? Tarçın. Kızım. Ne oldu? Ne oldu minnoşum? Hı? Doğum ne zaman? Ha? Ne zaman gelecek çocuklar? Hı? Heh. Gel. <laughs> Tamam peki sen bilirsin. Aa. Aa, Tarçın kendini sevdirmek istemiyor. Aa, aa. Çak, çak. <laughs> Tamam tamam düşeceksin. Çak Tarçın, çak. Tarçın.